Ankara'da aynı binada yaşayan iki komşu çok sıra dışı bir saldırıyla karşı karşıya kaldı. İkisi de park halindeki araçlarını kimyasal madde dökülmüş halde buldu. Biri o aracı sattı, yenisini aldı ama yeni aracına da aynısı yapıldı. İkisi de şaşkın ve ikisinin de şüphelendikleri isim aynı.
Arabanın üstüne işte yine kimyasal madde attıklarını gördüm. Zaten dedim o anda eyvah dedim, yine dedim diğer aracıma da yapmışlardı.
Şimdiye kadar aracı çizileni de duyduk, tekeri patlatılanı da sileceği kaldırılanı da ama böylesini Ahmet Akdoğan da ilk defa görüyor. Görünce zaten gözlerine de inanamadı. Çünkü aracının üstüne kimyasal madde atıldı.
Yıllarca dişinden tırnağından arttırarak satın aldığı iki otomobiline de iki ay arayla kimyasal madde atıldı. Çizik bile yokken otomobilleri hasarlı hale geldi.
Beyaz aracımın üzerine kimyasal madde attılar yine aynı şekilde.
Belki çıkar dedi, bir ümit oto yıkamacıya koştu ama
Aracın üzerine hiçbir şey çıkmadı ve arabanın boyasına zarar vermiş tamamen, sacına kadar işlemiş. İkinci olunca artık hani toparlayamadım kendimce yani. Psikolojikmen de çok şeyim oldu.
iki otomobilinden toplam 80 bin lira zarar etti Ahmet Akdoğan. Üstelik tek mağdur o değil.
Önler, yanlar benim komple her tarafı yağ içindeydi. Vicdansızlık.
Neriman Güçlü de her sabah olduğu gibi o sabahta oğluyla birlikte arabasına doğru yöneldi. Oğlunu arabasıyla okula bırakacaktı ama aracının halini görünce gözlerine inanamadı. Çünkü kapı kolundan tavanına kadar bütün her yer kimyasal bir maddeye bulanmıştı.
10 dakika falan ağladım sanırım. Sonra dedim ki ağlamak çözüm değil. Kim yapmış olabilir bu düşmanlığı bize?
Binanın güvenlik kamerası olmadığı için olayın faili bulunamadı ama şüphe okları tek bir noktada buluşuyor.
Bir numara şüphelim komşularım yani.
Direkt husumetli olduğu komşuya yöneldik ister istemez.
Polis olaya ilişkin soruşturmasını sürdürüyor. Maddi hasarın boyutu büyük olduğu için kamu davası da açıldı.
Yapanlardan davacıyım yani.
Zaten vicdanı yok diye düşünüyorum da biraz merhamet.